Devamını izlemeden herkes bir yorumlarda belirsin. Sizce Sivaslı mı, Sinoplu mu? Karşıdan biri geliyor. Ozan'la kafa kafaya girmezlerse. Aha yavaşlattı. Vallahi yavaşlattı. Yapıştırmadım mı ben sana şimdi Ozan virajda? Millet sollamaya çalışırken ortalık fena karışacak. Aynaya bakın arkadaşlar. Adam tamponunda geliyor. Sivaslı da geldi. Vallahi 3 tır tampon tampona yolculuk yapıyoruz şu anda. Calais'den Duisburg'a. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Aykut Küçük. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine müthiş bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Calais'den Duisburg'a 3 tır yolculuk edeceğiz. Ozi arkadaşım arkada, ben ve bir de oyundan Sivaslı bir kardeşimiz bize katıldı sağ olsun. Yolda gördük, kornalaştık, davet ettim, geldi o da. Duisburg'a ilk giren kazanır arkadaşlar. Devamını izlemeden herkes bir yorumlarda belirsin. Sizce Sivaslı mı, Sinoplu mu? Yo, Ozi nereliydi lan? Ozi nereli olduğunu unuttum. Yoksa Ozi mi kazanacak? Yorumlarda belirtin ve beğenileri yapıştırın arkadaşlar. Haydi bismillah. Şöyle bir yola çıkalım abi. Hadi bakayım. Bu ne? Arkada adam uçuyormuş bu arada. Ozi onu görmüş. Yapıştırdık bakalım arkadaşlar. Ben Ozi ve Sivaslı. Allah ne verdiyse Duisburg yolculuğumuz başladı. En sonki Calais Duisburg videomda hatırlarsanız arkadaşlar eski kasa Scania ile oynamıştım. Eski kasa Scania'nın hızlı olduğunu düşünüyordum. Bugün ise o videonun altına Volvo çok istenmiş abi. 750 beygir Volvo'nun oyunun en hızlı tırı olduğu çok fazla iddia edilmiş. O yüzden bugün sürprizlerden kaçıp arkadaşlar birazcık gerçeklerle oynamaya karar verdim. İnşallah yetişebilirim. Ozi'deki tırı tam görmedim ama Sivaslı Scania kullanıyor arkada. Ozi galiba DAF kullanıyordu arkadaşlar. Ama ben Volvo'nun ne yapıp ne edip gerekeni yapacağına inanıyorum. Ozi birazcık arayı açtı ama arkadaşlar Volvo affetmez. Volvo ara hızlanmalarda affetmez çünkü devri sonuna kadar kullanıyor. Benim Scania'daki en büyük problemim Scania'nın ölü devri olmasıydı arkadaşlar. Scania'da ölü devri olduğu için birazcık sıkıntıydı. Bu arada arkası yapıştırdı geliyor. Sivas'ın arkasında da oyuncular var. Bakalım Duisburg'a ilk kim girecek? Ozi ilk virajı güzel aldı ama bizi çok yavaşlattı orada ya. Ondan kaynaklı bir problem vardı. Oğlum bu arada tam 150'ye gelince benim devir bitiyor. Tam 150'de bitiyor devir ha Volvo'nun. Ama Ozan çok açtı arayı ya. Galiba yetişemeyeceğiz arkadaşlar. Ozan'ı birinin yavaşlatmasını bekleyeceğiz ön tarafta. İnşallah öyle bir şey yaşanır. Ben virajlardaki başarımı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Az ilerideki keskin virajlarda arayı kapatacağımıza inanıyorum yani bir miktar. İnşallah yaşanır bu. Umuyorum ki yaşanır abi. Arkayla mesafemizi koruyoruz ama işte Ozan'ın önüne kimse çıkmıyor şansımız abi. Ozan'ın önüne birazcık birileri çıksa böyle gitmesi mümkün değil de. Yalnız ama DAF'ın da hakkını verelim şimdi. Ben DAF'tan böyle bir performans açıkçası beklemiyordum. Gereğinden fazla hakkını verdi yani. Oğlum o değil, aşağıda küfürleşiyorlar. Allah'tan ekranda chat gözükmüyor. Millet aşağıda birbirine girdi arkadaşlar. Biz burada et derdindeyiz, onlar can derdinde. Evet, virajlarda birazcık arayı kapatmaya çalışıyorum. Mesafe kapanmıyor. 105 metre. Vallahi aça aça gidiyor ya. Aça aça gidiyor abi. Hiç yetişemedik. Arkayda da mesafe aynı. Baksanıza 5 tır geliyorlar. 2, 4. Şu anda benim sayabildiğim 5 tırız arkadaşlar. Ama tapta 6 kişiyiz. 6 tır peş peşe, Allah ne verdiyse. Calais'den Duisburg'a doğru yola çıktık. Bakalım bu işin sonunda kazanan kim olacak? Ben hala daha Volvo'ya güveniyorum bu arada. Ama işte Ozan'ı az bir yavaşlatsa, ah önüne birisi çıksa, birini böyle sollamak zorunda kalsak ben yapıştıracağım onu arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Ama şansımıza hiç sollanacak adam yok yolda yani. Aha önde galiba birisi var ama o da duruyor ya. Tüh! Ulan sevindiydim var ya, ne güzel. Harbi sevindiydim ha. Bu da duruyormuş arkadaşlar. Karşıdan biri geliyor. Ozan'la kafa kafaya girmezlerse. Aha yavaşlattı. Vallahi yavaşlattı. Yapıştırmadım mı ben sana şimdi Ozan virajda? Ben sana virajda yapıştırmadım mı Ozan şimdi? Ama dedim. Dedim arkadaşlar. Keskin virajlar gelince bir sürpriz yapacağım ona dedim yani. Virajlarda affetmem. En sonki çektiğimiz Calais Duisburg videosunu. Oğlum bu arada buradan inşallah uçmaz benim tır ya. Tekerleri yerden kestim arkadaşlar. Aman Allah'ım. Kardeşim kendi şeridine git, gözünü seveyim. Allah, araba geliyormuş karşıdan. Kardeşim çok affeder. Lan oğlum kontrolü kaybettim. Karşıdan araba geliyormuş, görmedim abi. Bu arada Ozi'nin DAF manyak gözüküyor. Sivas'ta da çıldırdı. Arkası karıştı arkadaşlar. Şimdi biraz daha kızgınlaştırayım mı Allah aşkına. 145'e sabitleyeceğim. Herkes tampon tampona gidecek, tamam mı? İyi izleyin. Sollayabilmeleri için sadece 5 kilometrelik bir sapma payı vereceğim arkadaşlar. Şimdi herkes tampon tampona girecek bak. İyi izleyin. Ortalığı nasıl kızıştırıyorum abi. Bu arada oha, karşı şeritten çok kalabalık bir ekip geliyor. Ula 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 ula. Şeridini oğlum ne yapıyorsun? Bu arada eğer 150'ye dayayabilirlerse arkadakiler yetişecekler arkadaşlar. Hatta bak 140'a dayıyorum, tamam mı? Ortalığı biraz daha kızıştırıyorum abi. Ortalığı biraz daha kızıştırıyorum. Şimdi iyi izleyin bak. Millet sollamaya çalışırken ortalık fena karışacak. Arkası koptu herhalde. Biz şu anda 3 tır kaldık peş peşe ama virajda şimdi Ozan bir cesaret gösterip çıkarsa başaramaz. Aa, geldi, tampona kadar geldi vallahi. <laughs> Tampona kadar geldi abi. Selektör yapıyor. Öyle bir şey yok. Sol sinyal yaktım. Aynaya bakın arkadaşlar. Adam tamponunda geliyor. Sivaslı da geldi vallahi. 3 tır tampon tampona yolculuk yapıyoruz şu anda. Calais'den Duisburg'a. İyi virajı kaçırdım. Çok kötü girdim buraya. Benim hatam. Benim hatam. Sivaslı arkada savrula savrula geliyor. Sivaslı çıldırdı arkadaşlar. Sivaslı mesafeyi kapatamadıkça gaza basıyor. Bu arada 150'den ne bir adım aşağı ne bir adım yukarı. Selamünaleyküm Ozan. Yalnız bu arada geçecek galiba. Ben orada bir 4-5 kilometre hız kaybettim. Yine tamponuma kadar geldi. Sivaslı'ya da fırsat doğdu. Bak hala selektör yapıyor. Ah yavrum benim be. Ama verdi hakkını. Harbiden adam DAF'la hakkını verdi. Volvo'yu bir zorladı yani arkadaşlar. Açık konuşmam gerekirse DAF'tan böyle bir performansı beklemiyordum. Ama virajları fena kesiyorum ya. Pardon kardeşim. Oy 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 oy. Evet, ufak bir aksilik yaşanıyor. Geçen videoda da burada patlamıştık değil mi? Sivaslı da savruluyor.
Sivas'ta da savruluyor arkada. Allah'a emanet geliyor. Harbiden Allah'a emanet geliyor arkadaşlar. Onun arkası var mı? Bu arada dördüncü de var. En arkada dördüncü de var. Allah, ben yine viraj kaçırdım bir miktar. Ozi burada geçti geçti. Geçemedi, daha geçemez abi benim. <laughs> Adam tamponu yalıyor yalıyor. Harbi diyorum, tamponu yalıyor bak. Sivaslı yetişemedi ya. Scania biraz zayıf kaldı arkadaşlar. Sonraki Calais Duisburg yarış videomda altında eski kasa Scania vardı. Bayağı hızlıydı ama Volvo gerçekten bu işin ya ne bileyim top seviyesi arkadaşlar. Ya bir dahaki Calais Duisburg videomda bu arada kullanmamı istediğiniz tırı yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar dikkate alırım, haberiniz olsun. O tırı kullanmaya çalışırım. Evet, Duisburg'a girerken son bir sürpriz yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım geçmeye cesaret edebilecek mi Ozi? 135'e kadar çektim benim tırı. Tampon tampona geliyorlar arkada, çıldırdılar. <laughs> Karşıdan gelenler de var. Az dikkat. Ula ula ula, yavaşla. Buradaki viraj çok keskin bu arada. Buraya sağlam girmemiz lazım. Calais Duisburg yolunun en keskin. Oha, araba nasıl savruluyor? Hissediyor musunuz savrulmayı arkadaşlar? Savrulmayı hissediyor musunuz? Ay yavrum benim ya. Bu Allah'ına kurban ya. Tamam, 145'te kestim arkadaşlar. 5 kilometrelik sollama payı veriyorum. Son bir şans veriyorum arkadakilere. Bakalım başarabilecekler mi? Onlara benden son şans arkadaşlar. Başaramazlarsa bu videonun kazananı ben olacağım. Bakalım Ozi çıkacak mı sollamaya? Sivaslı kendini bariyerlerden bariyerlere vuruyor. 5 kilometrelik sapma payını selektör yaparak kullanıyor Ozi. <laughs> Karşıdan gel. Allah la, adam devriliyordu az da. Adam az daha devriliyordu. Evet, Ozi kendini sola atıyor ama sollayamıyor arkadaşlar. 5 kilometrelik sapma payı yetmiyor. Herkes tampon tampona soktum ama sollamalarına kesinlikle izin vermiyorum. Burada da son bir şans vereyim mi? Aa, sıkışacak arkada. Ozi Allah bariyere sürttüm. Ufak bir sürtüşme yaşadık orada. La bas la bas la bas. Abi geldi, tamponuma kadar geldi, sollayacak ha. Vallahi son düzlükte sollayacak herhalde arkadaşlar. O şansı ona veriyorum ama kafa kafaya bir giriş olacak. Kararı siz vereceksiniz, tamam mı? Kimin birinci olduğunun kararını siz vereceksiniz arkadaşlar. Onlara bir şans verdim. Hadi Ozi, Ozi geliyor. Hayır, izin vermeyeceğim buna. Buna izin vermeyeceğim abi. 146, 149, 150'ye dayadım yine. Kafa kafaya bir giriş Duisburg'a ama tabii ki de evet. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Burası sayılır arkadaşlar. Bak burası Duisburg'un girişiydi. Ben kazandım sayıyorum arkadaşlar. Ben kazandım sayıyorum ama takdiri size bırakıyorum. Ben Ozan'ın önüne kırmamak için sağ sol yapmak istedim ama çok savruldu Volvo. Videonun bak önce oyundakilere sorayım. Bence ben kazandım yazıyorum aşağıdan. Bakalım onlar ne düşünüyor? Sizce yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu yarışın galibi kimdir? Ben Kavşağa ilk girdiğimi düşünüyorum. Duisburg'un girişini eğer orası varsayarsak ben kazandım arkadaşlar. Ama yok, orada savrulduğun için Duisburg'a girişi Ozi yaptı diyorsanız kazanan Ozi oluyor bu videoda. Kararı siz veriyorsunuz. Eğer hoşunuza gittiyse şöyle bir beğenileri yapıştırmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Esen kalın.